Şimdi Sorular ve Yanıtlarla Diyabet. Bu benim 41 diyabet uzmanı ile birlikte yaptığım bir kitap. Sağlık Adası Yayınlarından çıkan. Sizin de burada zaten şeker hastaları için verdiğiniz sağlıklı tatlı tarifleri var. 5 diyetisyenden aynı zamanda bildiğim kadarıyla 25 yemek tarifi de var. Ve tip 1, tip 2 diyabetin tedavisindeki gelişmeler, merak edilenler, her şey bulmak mümkün. Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgiler verdiniz kitapta.
Ben teşekkür ederim. Okudum, inanılmaz keyifliydi ve hakikaten insan ufkunu açan bir şey. Yani biz her ne kadar içinde olan kişiler de olsak yeni yeni bize katan çok şeyler olduğunu ben fark ettim. Ben herkese tavsiye ediyorum. Yani çok faydalı olacaktır. Diyabetle yeni tanışan ya da aday olan maalesef üzücü insanlar için mutlaka edinilmesi gereken bir kitap.
Yani aslında tabii kitapta diyabete bağlı kalp, böbrek gibi bütün komplikasyonlarda yapılması gerekenler de var.
Sorular ve Yanıtlarla Göz Hastalıkları. 16 göz hekimiyle yapılan röportajlardan oluşan kitap, gözle ilgili 60 sağlık sorununda hastaları ve hasta yakınlarını bilgilendiriyor. Kitapta bebeklerde, çocuklarda, gençlerde ve yaşlılarda sık görülen göz hastalıkları, nedenleri, belirtileri, teşhis ve tedavi yöntemleri ayrıntılı olarak ele alınıyor. Kitapta anne adaylarını ilgilendiren bir bölüm de var. Hamilelik ve göz sağlığı, göz çevresindeki kırışıklıklar ve kapak düşüklüklerinin tedavisiyle ilgili olarak da göz estetiği başlıklı bölümde detaylı bilgi veriliyor. Kitapta yer alan bazı konular şöyle: ani görme kayıpları ve çift görme, gözü lazere uygun olmayan miyop, hipermetrop ve astigmatlar için tedavi seçenekleri, göz kapağı düşüklükleri, şaşılık, göz tembelliği, gözde sulanma, çapaklanma ve kanlanmadan ışık çakmalarına kadar sık görülen yakınmalar ve ardında yatan hastalıklar.